Muayeneyi kesinlikle olsunlar. Çünkü kişiye özel teşhis ve kişiye özel tedavi gerektiren bir hastalıktan bahsediyoruz.
Hocam şunu sorabilir miyim? Bir dakika, bunun ipuçları var mı? Yoksa ancak biz diş hekimine gidince mi bunu anlarız? Yani size gelince mi anlarız? Yoksa biz kendimizde de böyle erken sinyallerle aa hani biz gidelim mi diye, no, ay söyleyemedim bile, çok telaşlandım şu anda. Nasıl anlayacağız?
Şimdi, şimdi belirtilerine o zaman geçecek olursak şunlar: çenedeki tüm dişleri, e, diş etini ve çene etkisi de etkisi altına alıyor bu hastalık.
Tamam.
Dişler çürüksüz olan hastalar dikkat etsin kendisine. Bakın çürüksüz.
Aa.
Sıklıkla bu hastalık, hast, diş eti hastalığı yani agresif periodontitis olan hastaların dişlerinde çürük neredeyse hiç olmaz.
Evet. Aa.
Evet. Peki ne olur?
Ne o? Evet, ne olur?
Dişlerde kısmi anlamda güçsüzlük hisseder. Mesela çiğneme sırasında o hasta der ki ya ben bir güçsüzlük var ağzımda. Bu, bu, bu hani bu neye tekabül ediyor anlam veremez mesela. Çene kemiğinde güçsüzlük olur. Dişler bastığı zaman tam etkin çiğneyemez. Kesme, koparma, öğütmeyi yapamaz. Diş aralanması olan hastalar, ön dişlerde aralanmalar oluyor ya.
Ha. Yani araları açık açılıyor.
Ar- araları açılan hastalar dikkat etsinler.
Ha, onlar da dikkat et.
Evet, çünkü çene kemiği dişi tutamadığı için dişler yer değiştirmeye başlıyor.
Aa.
Dişler aralanmaya başlıyorlar bu hastalıklarda. Evet, onun dışında dişlerde güçsüzlük olduğu gibi çene kemiğinde de güçsüzlük oluşuyor.
Aa.
Peki başka? Diş etlerinde iltihap oluyor bu hastalığın. Diş eti hastalığı olanlarda, bu tür hastalığı olan kekremsi bir tat oluyor ve sürekli ağızda bulunuyor.
Hmm. Ha, bazı insanlarda ağzımın tadı yok, bir tuhaf geliyor besinler falan. Bun bun.
Çok güzel, çok güzel.
Aa.
Kekremsi bir tadı lütfen önemsesinler.
Yani böyle çay içip çok şekersiz çay içmiş gibi böyle bir tutukluk gibi yani sanki.
Karla karışık yağmur gibi, iltihapla karışık diş eti sıvısı, ağız tükürük sıvısı gibi düşünün.
Ay.
Ve ben size şunu söyleyeyim, geçmeyen ağız kokusu.
Aa.
Ne kadar sprey yapsınlar, ne kadar geçici olarak ağzını gargarama, çalkalama suları, sprey, geçici spreyler veya işte bazı solüsyonlar kullansınlar, geçmez. Zaten geçmediği gibi de sorunun üstünü kapatırlar. Hastalarımıza benim tavsiyem lütfen üstünü kapatmasınlar bu konuda.
Aa, yani bu ağız kokusu derdinden insanlar aile yaşantılarını sonlandırmaya gidiyorlar neredeyse hocam. Ya evlilik bitiyor tabii ki, çok ama rahatsız edici bir şey bu.
Evlilikte bitirme sebebi. Bu hastalarda kesinlikle var, anlatacağım birazdan.
Tedavisi var yani. Ha tamam hocam, merak ettim.
Şimdi diş hekimisi, diş hekimi fobisi olanlar burada çok yoğunlukta oluyor. Hastalar son anına kadar gitmeyen hasta tiplerinde daha fazla görünüyor.
Geciktiriyor hep. Ha aynen.
Daha fazla görünüyor.
Daha fazla gel.
Çünkü hastalar biliyor onu artık, adapte olmuş, bir psikotravma yaşamış, ben gitsem de artık çözümü olmuyor gözüyle baktıkları için bu hastalarda ben daha çok gözlemliyorum bu hastalığı. Onun dışında ağzından vazgeçmişlik hissi oluyor bu hastalarda. Ben artık ne yaparsam, hangi doktora gidersem gideyim bu çözülmüyor.
Hı.
Dişlerim erken çürüyor.
Dedikleri anda diş etinin altındaki bu bakteri diş çürüğünü bile artırıyor.
Ya, yani bazı hastalıklar var ki sevgili izleyiciler, hakikaten uzmanına gitmek lazım.
Bak,
Yani bazı şeyler var, dolgu yaptıracaksınız falan, bunu hani yaptırabilirsiniz tabii ki her diş hekiminde. Onlar da çok başarılıdır ama bazı hastalıklar var hakikaten uzmanlaşmış. Ne diyoruz? Çünkü uzman diş hekimi diyoruz hocamıza, değil mi? Uzmanlığı var.
biraz önce bahsettim yani belirtilerini. Ee, hiçbir belirti vermeyebilir. Ancak biz bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Klinik inceleme, radyografik analiz yirmi beş otuz yaşlarında başladığı varsayımı var bizde. Ondan dolayı da aslında hiç belirti vermese de biz onları grafiden çok rahatlıkla, klinik grafik, klinik radyolojik tanılardan hemen anlaşılabiliyor bunlar açıkçası. Çok detaylı muayenelerle.